Fındık ailesi.
Hı, çalıyor. Alo. Kız Şaziment. Ne yapıyorsun kız? He. İyiyim ya, evdeyim, oturuyorum. Asiye yok da. Pazara diye çıktı, kasa doldu gelmedi. Canım sıkıldı, ben de bir arayayım dedim. Konuşalım, muhabbet edelim dedim. Kız ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor, iyi mi? Ne dedin ne dedin? Kaynar su mavisi mi? Kız suyun rengi mi varmış?
Ben geldim.
Neyse tamam Şaziment, kapatıyorum şimdi. Hadi Asiye geldi. He. Tamam hadi canım, selam söyle. Görüşürüz. Hadi bay bay. Hoş geldin Asiye. Kız bu ne?
Pazara gittim.
He pazara gittin biliyorum da kız bir torbaya poşete bir şey koysaydın. Bunu böyle sebze kasasını yüklenmişsin gelmişsin.
Poşete bir de para mı vereceğim?
Ay tamam alma poşet de yani evden bir çanta manta kese bir şey götürseydin. Böyle zor olmuştur diye dedim. Ey hadi.
Ama bak şimdi onun yerine ne aldım?
Ne aldın? Nereden çıkarıyorsun?
Gençliğimden beri bunların hayalini yaşadım ben.
Allah Allah, neymiş o hayal? Ay, ay gözlerim kamaştı. Ay gözlerim kamaştı. Asiye bu ne?
Değerlilerim. Ay dokunma. Dokunma.
Şunu.
Dokunma.
Ver şunu ver.
Güzel davran.
Ay başıma gelen pullu pullu parlak parlak. Şuna bak, 1 metre topuğu da var.
Tamam yeter.
Nereden buldun bunları? İnsan bunu alır mı?
Çok güzel bunlar Ayşe. Her şeyle gider. Ne kadar güzel kombinler yapacağım bir bilsen. Tam bir popstar ayakkabısı.
Her şeyle kombinlenir. Evet. Çok şıkmış gerçekten, güzel de yani. Sen bunları giy. Bir sonraki pazar alışverişine bunlarla git de göreyim ben seni, tamam mı? Ayaklarım böyle şişsin davul gibi.
Tamam tamam.
Bunu böyle bunlarla partiye mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Düğüne mi gidiyorsun? Işıl ışıl.
Her yere.
Neyse al. Kaldır, gözüm görmesin. Sen gelene kadar akşam oldu akşam. Bugün de aç yatıyoruz. Benim uykum geldi. Yatacağım ben. Uyuyacağım.
Hadi iyi geceler.
Bu saate kadar pazarda mı durulur ya? Hava karardı yahu. Hava karardı. Her akşam pazarı desem kim bilir bunlara kaç para verdin. Ucuz mu aldın, pahalı mı aldın? Neyse ben yatıyorum Asiye. Yat. Sebzeleri dolaba yerleştirmeyi unutma. Tamam? Hadi. Ay başcağızım ağrıyor.
Neyse ben de yatayım artık. Aman neyse. Yarın sabah yerleştiririm. Bir günden bir şey olmaz herhalde.
Ay, bir gideyim bir bardak su içeyim ya. Bu ayakkabılardan da geldi gözümün önüne koydu ya. Çok merak ettim. Dur kız ben şunları bir deneyeyim ha. Ha, iyi, uyuyor. Ay, bu nasıl giyinecekmiş? Kız bunlar nasıl yürüyecekmiş? Ay. Benim bir boyum uzadı ya, bir şey oldu bu. Benim bir boyum uzadı, bir şey oldu ya.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Yok yok sen uyu uyu, su içmeye gidiyorum, ayağım takıldı Asiye. Su içeceğim. Uyudu. Ben şunları bir çıkarayım. Çık be. Ay uğraşamayacağım. Belim ağrıdı zaten. Neyse. Uyuyorum ben.
Sebzeler, sebzeler, bakalım. Sağlıklı sebzeler toplayalım. Salatalık, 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 domates, patlıcan, patlıcan, patlıcan ve bir muz. <laughs> Hayır, muz bir sebze değil. Sebzeler, sebzeler, bakalım. Sağlıklı sebzeler toplayalım. Kırmızı biber, sarı biber, turuncu biber ve kabak ve bir turp, iki turp, üç turp ve havuç. Sebzeler, sebzeler, bakalım. Sağlıklı sebzeler toplayalım. Bak lahana, bak patates, işte pancar, brokoli. Sebzeler, sebzeler, bakalım. Sağlıklı sebzeler toplayalım.
Aa, tövbe tövbe. Bu ne yaşıyor ya? Ayşe ne yapıyorsun? Ne bu ya? Ne yaşıyor bu? Ayşe.
Ayşe mi acaba bu? Ayşe! Ayşe!
Sebzeler. Nasıl ya? Böyle insan mı uyandırılır? Ne oldu ya?
Nasıl uyandıracaktın böyle böyle bir şeyler yapıyordun?
Ne yapıyordum?
Böyle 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 şöyle böyle sebzeler bir şeyler.
Hadi be, ben sen miyim? Ne yapacağım bir şeyler.
Hey, ben de yalan söylüyorum zaten.
Ne güzel rüya görüyormuşum. Mahvettin rüyamı.
Ne görüyordun?
Ne mi görüyordum? Senin şu akşamdan koymadığın, dolaba koymadığın, yerleştirmediğin sebzeleri görüyordum.
Sebze mi görüyordun?
Asiye, sebze görüyordum.
Doğru.
Neyse tamam, ver onları, ben gideyim yerleştireyim ben onları.
Ben mi gideyim?
Yok, ben yerleştiriyorum, tamam.
Ben de gideyim.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Ay! Bunlar niye düşmüş? Kesin elledi. Neyse. Bunları ben saklayayım, götüreyim başka yere.